Ertesi günden herkese tekrardan selamünaleyküm. Ben Sevda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Çocukların bir kısmı okulda, bir kısmı evde. Burada Conseil de Classe diye bir şey var. Okulu 3 trimestre ayırıyorlar. Birinci trimest bitti ve şu an okulun sınıfların başkanlarıyla bir toplantı yapılacak. Öğretmenler ve müdür. O yüzden okul yarım gün tatil. Küçük kızım okulda, büyükler şu an evdeler. Dün çarşambaydı. Camide dersim vardı. O yüzden çarşamba günleri pek evi temizleyemiyorum. O yüzden bugün perşembe evi biraz toparlamaya çalışıyorum. Bir gün bile evi temizlemeseniz, süpürmeseniz gerçekten de çok böyle dağılıyor, kirleniyor. Biraz yorucu ama yapacak bir şey yok. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında bundan bahsetsem iyi mi bilmiyorum ama gerçekten de çok üzücü bir olay yaşandı. Maalesef annemi dövdüler. Yani dövdüler demeyeyim de bir tane kadın anneme arkadan saldırdı maalesef. Size olayı anlatmaya çalışayım inşallah. Benim annem Yazları köye gidiyor. Köyde kalıyor. Kendince bahçesini ekiyor, biçiyor. Onunla vakit geçiriyor. Seviyor. Çünkü annem bir köy kadını aslında. Şöyle aslında olay daha çok eskiye dayanıyor. Gerçi bu olayla pek alakası yok ama şöyle bir şey oldu. Bizim bahçemiz var köyde ve bahçemizin bir akrabamızla sınırlıyız. Aramızda bir yol var. Maalesef akrabamız uzaktan biraz, yani çok yakın değil ama amca çocukları gibi, yani hani birkaç kuşak amca çocukları gibi. Kendisi ev yaptırdı. Evini yaptırırken bizden bahçeyi kullanmak istedi. O zaman da babam izin verdi kullanabilirsiniz diye. Sonra evini yaptı, bitirdikten sonra böyle duvar vardı. Duvarı sonra tekrar yapacağını söylemişti babama. Duvarı yaptı. Fakat annem köye gittiğinde fark etti ki duvarı çok böyle içeri doğru sokmuş. Yani yolu geniş tutmuş kendi arabasını girebilmek için, sokabilmek için ve bizi de hani bizim bahçeyi içeri doğru girmiş. Annem de tabii bunu fark edince kızdı. Olaylar oldu vesaire. Sonra biz devlete başvurduk. Tapu kadastro diyorlar zannedersem. O geldi. Sınırları çizdi. Bir şekilde abim gitti. O tekrardan duvarı ördü. Düzgün yerine koydu. Neyse bir şekilde biraz tartışmalı sürdü bu süreç. Ama halledildi elhamdülillah. Bu esnada bu olayı bilen, görenler anneme destek olmadığı için annem de bazılarına gönül koydu ve onlarla konuşmak istemedi. Ondan sonra çünkü biliyorlardı, hani bizim limitimizin neresi olduğunu biliyorlardı ama asla anneme hiçbirisi çıkıp da demedi ki yani hani o köyde başkaları da dahil olmak üzere hani demediler ki burası evet içeri girmiş demediler. Ta ki tapu gelene kadar, kadastro gelene kadar kimse bir şey söylemedi. Neyse sonunda hak yolunu yerini buldu elhamdülillah. Sonra annem de işte bu sebepten dolayı diğer başka bir akrabamızla da konuşmadı. Sonra aradan bir sene geçti. Annem bahçesini ekti, işte uğraştı, etti, eyledi. Sonra bizim kapımızın önüne o işte ikinci akrabamız, sesini çıkarmayan akrabamız arabasını çekmiş. Annem de oradan odun taşıyormuş. Odun taşırken de sadece demiş ki hani bu arabayı buraya niye koymuşlar? Girişi kapatıyor. Ki onlar da duymamış yani o arabanın sahibi olan akrabamız da duymamış. Bunu başka bir komşu gidiyor ve onlara söylüyor.
Neyse annem de arkadaşıyla beraber bahçeden gelirken kadın geliyor ve arkadan anneme vuruyor bir sopayla. Annem tabii neye uğradığını şaşırıyor. Bir anda afallıyor. Annemin başörtüsünü çekiyor, çıkarıyor kadın. Sonra neyse. Sonra annem işte biraz tartışıyorlar. Laf dalaşı falan oluyor. Sonra annem gidiyor ve jandarmayı arıyor. Jandarma geliyor. Ve jandarma olayı annem anlatıyor tabii ki. Sonra jandarma hani burası dağ başı değil, hani herkes kafasına göre davranamaz şeklinde konuşuyor adamcağız. Allah razı olsun. Sonra kadını işte çağırtıyorlar, buluyorlar, getirtiyorlar. Ondan sonra aman komutanım özür dilerim komutanım, şeytana uydum komutanım falan diye yalvarıyor. Korktu tabii. Sonra komutan da şey söylemiş orada. Demiş ki yani iyi o zaman her şeytana uyan gelsin birisinin kafasına bir şey indirsin. Böyle bir şey olabilir mi diye. Ondan sonra süreç şu anda mahkemede. Annem gerçekten de sabretti, dayandı. Yani şöyle çok ilginç gerçekten de. Benim aklıma şey geliyor. Yani bu sebepten dolayı hani gerçekten de annem onlarla konuşmadığı için içlerinde anneme karşı bir nefret biriktirmişler. Nasıl bir nefret biriktirmiş olabilirsin ki? Çünkü gerçekten de annem hani onlarla konuşmuyor, onları görmüyor bile. İnsan içerisinde ne kadar nefret biriktirmiş olabilir ki arkadan gidip böyle saldırabiliyor. Gerçekten de çok üzücü ki bu söylediğim insanlar bizim girip çıktığımız, beraber yediğimiz, içtiğimiz, bizim evimize gelen insanlardı. Gerçekten aklım almıyor. Allah yani hidayet nasip eylesin. Çok üzücü bir durum. Gerçekten çok üzüldüm bunu duyunca. Ama tabii ki süreç artık mahkemede dediğim gibi. Sağ olsun jandarma annemi hemen götürmüşler hastaneye. Gerekli kontroller yapılmış, raporlar tutulmuş çok şükür. Böyle bir mevzu geçti. Rabbim inşallah kimseye yaşatmasın. Gerçekten çok üzücü bir olay. Allah hidayet versin bütün kalplere. Söyleyecek bir söz gerçekten de bulamıyorum. Yani ne kadar fütursuz bir davranış. Bir de o kadının tarafından bakıyorum. Yani geldin, arkadan vurdun. O kadın orada ölebilirdi. Ve kendi hayatını, kendisi herhalde 60 yaşlarında falan var. Belki daha fazla.
Hayatını mahvedecekti. Ömrünü belki hapishanede geçirecekti. Yani ne kadar böyle düşüncesizce bir hareket. Kendini bile düşünmemiş. Düşünün şeytan ne kadar insanları nerelerden yakalıyor. Oysa gerçekten de aralarında ne bir söz var ne bir konuşma var. Yani hiç birbirleriyle muhatap olmayan iki insan. Kapıları ayrı. Ama işte ne biriktirtti şeytan içerisinde ki bu hareketi yapabildi. Geçen hafta düzelttiğim dolabın son hali. Bu kitabı benim çocuklarımın din öğretmeni yazmış. İnşallah okurlar. İçinde de boyalar, fırçalar, hatta yıkanmamış fırçalar falan var. Ben çöplerini ayırdım. Oğlum artık geldiğinde kendisi temizlesin bunu bir zahmet. Kaldıracağım. Böyle. Burada da bir tane fırça. Fırçaları yıkamamış bile. Gerçekten kızacağım artık.
Bu kartonlar burada benim canımı sıkıyor. Bunları şöyle kapının arkasına alacağım. Belki de öyle arada olduğu için çok göz yormuyor. Günlük bu kadar burası. Bunlar %99.9 artık bilemiyorum. Mikropları kıran bir ıslak mendil. Tuvaletler için özel satılıyor bunlar. Belki biliyorsunuzdur. Avrupa'da tuvaletlerde sifon, neydi onun adı? Taharet musluğu yok. Burada işte Müslümanlar ya genelde böyle benim taktırdığım gibi musluk taktırıyorlar. Veya işte bidonla taharetleniliyor. İşte medeniyet dediğiniz böyle bir yer. Şöyle bir aparat aldım. Bu tencerelerin altındaki, şöyle göstereyim. Şu görebiliyor musunuz? Şu lekeleri, sonra şu tenceremin şurası böyle sarı lekeler. Şu krep tencerem, o bayağı tavam, o bayağı kötü oldu. Ve şu büyük tavam. Altları böyle kötü oldu bunların. Şimdi bu arkadaş bu lekeleri çıkardığını vaat ediyor. Deneyelim bakalım. Evet, ellerimizi giyelim. Zaten sıcak sudan parmaklarım çok kötü oluyor. Bir de bu çok böyle tırtırlı. İyice mahvetmesin diye.
Şöyle fena değil ama mesela şu lekeleri pek çıkmadı. Şuradaki sarı lekeler de. Yani bayağı bir çalışmam gerekiyor herhalde. Zamanla çıkar gibi geliyor. Ama eski haline göre biraz daha iyi oldu. Bunda değil de daha çok şunda merak ediyorum. Bu tavanın altını merak ediyorum. Bunu çıkarabilecek mi bakalım bunu. Şey gibi sanki ince zımpara var ya, böyle en ince zımpara. Onun gibi bir şey bu. Eskiye göre daha iyi oldu.
Yani bir not vermem gerekirse 10 üzerinden 5 diyebilirim. Yani çok böyle mükemmel yaptığını söyleyemeyeceğim. Böyle çiziliyor. Altı da böyle oldu en fazla. Bilmiyorum. Aslında tavam güzel ama kenarları çok kötü olmuş. Neyse şimdilik kalsın. Yani şunun şuralarında biraz yanıklar var gibi. Oo, bunu çıkarıyor güzel. Şurada mesela çok var. Aa, evet bunu güzel yaptı. Çok mu heyecanlısın şimdi?
Orası olsa çikolata.
Ama mutlu oluyorsunuz.
Sanki
Serotonin hormonu salgılanıyor şu anda. Ama kağıdı mundar ettin kızım. Şuradan açsana. Hepsini döküyorsun.
Tamam, o zaten parçalar.
Dökülecek ama burası. Şunları elinizle alın ki dökülmesin. Aradan dökülürse.
Dur,
Çok kıymetli masamız döker.
dur bir dakika. Ayırayım, ayırayım, ayırayım.
Ah, tamam.
Tamam. Dur, annemle tabii, annemle tabii. Rusya çikolata.
Je sais que c'est un peu gâché.
Şimdi bakın çikolata canavarları nasıl yok ediyorlar <laughs> bizim evdeki.
Biraz çikolata şöyle. Bunu da boşaltalım.
Ben beyazdan istiyorum. Bana beyazdan ayırın. Ben yarın kan tahlili vereceğim için şu anda bir şey yiyemem.
Tamam. Bunu daha iyi ayırdım.
Bunları kaldırın o zaman. Onları da koy oraya.
Non, c'est pas bon.
Hı.
Oo.
Bu ne?
Çikolata.
Bu sanırım cereal gibi bir şey var üstünde.
Hadi yiyelim.
Tamam, adam başı zaten bu.
Her şeyden bir tane.
Herkesin bir tane.
Bismillah.
Ana getir bakayım içine.
Bundan bir tane değil ama ha.
Evet.
Hurmalı mı?
Hayır. Ha, onu bilmiyorum.